Merhaba dostlar, kanalıma ve Kovan'a hoş geldiniz. Bugün sizleri çok özel bir yolculuğa davet ediyorum. Ruhsal aydınlanma sürecine dair saklı işaretler. Kimi zaman bu işaretler bize sessizce yaklaşır, rüyalarımızın derinliklerinde, düşüncelerimizin arasında belirir. Peki, ruhsal uyanış yolunda olduğunuzu nasıl anlarsınız? Evrenden gelen bu işaretleri fark ettiğinizde içinizdeki gücün ne kadar büyük olduğunu keşfetmeye başlarsınız. Bugün bu gizemli işaretlerden 7 tanesini birlikte keşfedeceğiz. Eğer bu işaretlerle karşılaştıysanız ruhsal yolculuğunuzun kapılarını aralamış olabilirsiniz. Şimdi bu büyüleyici evrene adım atalım. 1. Rüyaların canlanması ve derinleşmesi. İlk işaret, rüyalarınızın size artık sadece rastgele görüntüler sunmaması, aksine semboller ve mesajlar içermesidir. Uyuduğunuzda adeta başka bir dünyaya geçiş yaparsınız. Burada bilinçaltınızın en derin köşelerinden size rehberlik eden imgeler görürsünüz. Bu rüyalar sıradan hayallerden farklıdır, bilinçaltından farklıdır. Daha canlı, daha yoğun ve daha anlamlıdır. Her rüya sanki bir bilmece gibi çözülmeyi bekler. Bazen bir sembol çıkar karşınıza. Bir ağaç, bir su birikintisi, belki de sizi izleyen bir hayvan. Bu semboller ruhunuzun derinliklerinden gelen işaretlerdir ve her biri sizin için özel bir anlam taşır. Rüyalarınızda gördüğünüz figürler sizin geçmişten gelen yaralarınızı iyileştirmek ya da geleceğe dair önemli mesajlar iletmek için gelirler. Bir sabah uyandığınızda rüyanızda gördüğünüz detayların peşine düştüğünüzü fark edebilirsiniz. Çünkü bu rüyalar artık size rehberlik edebilir. Rüya konusuyla ilgili olarak hem spiritüalizmin hem de felsefenin iç içe geçmiş bulunduğu Carl Jung'un yazmış olduğu bütün kitapları okumanızı tavsiye ederim. Özellikle dönüşüm sembollerini kesinlikle okuyun. Çünkü içerisinde arketiplerden, kolektif bilinçten, ruhsal aydınlanmadan, rüyalardan özellikle sıkça bahsediyor. Ruhsal aydınlanmanın en büyük parçası rüyalardır. Bilinçaltımızdır, bilinç dışımızdır. Dolayısıyla rüyalarımızda aldığımız mesajlar bizlere büyük mesajlar verir, büyük semboller verir, büyük işaretler verir. Dolayısıyla Carl Jung'u anlamak aslında uyanışı anlamak gibi bir şeydir. Rüyalarımızı derinlemesine anlamaktır, rüyalarımızdan aldığımız mesajları. Dolayısıyla kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu arada beni hala izliyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve şimdiden yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Her bir beğeniniz, her bir yorumunuz aslında kanalımı desteklediğiniz anlamına gelir ve bu da bizi büyük bir aile yapar. 2. Zihinsel sınırların kaybolması ve yaratıcılık duygusu.
Sanatçıların birçoğu aslında bana göre ruhsal uyanış yaşamış olan insanlar bu arada. Çünkü zihinleri daha geniştir, yaratıcılık duyguları daha geniştir, bir şeyleri çok daha farklı vizyondan görürler. Zihinsel sınırlarımızın kaybolması ve yaratıcılık önemli. Zihninizin evrenin genişliğini kucaklamaya başlaması demektir. Artık düşüncelerinizde bir sınırlama hissetmezsiniz. Sanki kafanızda o sıkışmışlık hissi ortadan kaybolmuştur. Düşünceleriniz akışkan, özgür ve daha yaratıcıdır. Eskiden imkansız olarak düşündüğünüz şeyler artık size doğal görünmeye başlamıştır. Evrenin sonsuz potansiyellerle dolu olduğunu hissetmeye başlarsınız. Her an yeni bir keşfe açıksınızdır. Düşünce yapınızda bu genişleme ruhsal bir uyanışın güçlü bir işareti olarak kabul ediliyor. Artık hiçbir şeyin sabit olmadığını, her şeyin sürekli değişim ve dönüşüm halinde olduğunu artık fark etmeye başlıyorsunuz. Sadece kendi zihninizde değil, çevrenizdeki dünyada da bu değişimi görmeye başlarsınız. Hayat size yeni kapılar açmaya başlar. Eskiden göremediğiniz yollar önünüze serilir. Bu bir umut tacirliği değil bu arada asla. Çünkü gerçekten frekansa, enerjiye çok fazla inanan bir insanım. Vizyonunuz ne kadar genişlerse, bakış açınız ne kadar genişlerse, dünyaya ne kadar farklı bir açıdan bakmaya başlarsanız artık zaten ruhsal uyanışın bir parçası olarak etrafınıza da o insanları çekersiniz. Hayatınıza o enerjiyi çekersiniz. Hepimizin bildiği klasik bir kitap var. The Secret diye. Aslında orada fazlasıyla her şey anlatıldı. Hatta zamanında çok da popüler olmuştu. Popüler olmasının tabii ki de bir nedeni var. Sadece ticari olması değil, insanların hayatına gerçekten bir şey katması ve insanlara gerçeği göstermesiyle ilgili. Yani frekans, enerji, dünyaya bakış açısı, vizyonumuzun genişlemesi, bunlar tabii ki doğal yollardan gelişecek olan şeyler. Bu zorlamayla olacak olan bir durum değil. Ama ruhsal aydınlanmanın bir parçası olarak eğer sizlerde de böyle bir işaret varsa büyük ihtimalle artık o ruhsal yolculuğa adım adım ilerliyorsunuz. Derin empati duygusu. Bir sabah uyandığınızda kalbinizde büyük bir şefkat, bir sevgi, buna benzer duygular hissedersiniz. Bu sevgi sadece kendinize ya da sevdiklerinize karşı değil, tüm insanlara, tüm varlıklara yönelik bir anlayış ve merhamet içerir. Başkalarının acılarına daha duyarlı hale gelirsiniz. Eskiden sizi öfkelendiren ya da rahatsız eden insanlar artık gözünüzde daha derin bir anlam kazanır. Çünkü artık onların yaşadığı zorlukları ve acıları hissedebilir, onların ruhsal yolculuklarını anlayabilirsiniz. Empati yeteneğiniz artar, sanki onların acıları ve sevinçleri size yansır. Bu şefkat dalgası böyle evrenin size gönderdiği bir armağan gibidir ve sizin içsel büyümenizin bir parçasıdır. Artık insanları yargılamak yerine onları oldukları gibi kabul eder ve bu kabullenmeyle beraber huzur bulursunuz. Sevginiz büyüdükçe çevrenizdeki insanlara da bu enerji yayılır. Dünyasal bağlardan yavaşça kopma. Bir diğer işaret artık bu dünya üzerinde eskiden sizi mutlu eden şeylerin önemini yitirmeye başlaması.
Bir zamanlar size keyif veren maddi şeyler özellikle ya da statüler artık eski anlamını kaybetmiştir. Para, güç, şöhret ya da statü peşinde koşmayı bırakmış olabilirsiniz. Bunun yerine içsel bir tatmin arayışına yönelirsiniz. Ruhunuzun derinliklerinde bu dünyaya ait olmadığınızı hissetmeye başladığınız bir duygu uyanır. Eskiden sizi meşgul eden dünyevi istekler yerini daha çok derin bir anlayışa, derin bir arayışa bırakır. Bu arayış sizi özünüze götüren bir yolculuktur. Sadeliğin, minimalizmin ve dinginliğin sizi nasıl bir derin huzura kavuşturduğunu keşfetmeye artık başlarsınız. Sadece gerekli olanı, ruhunuzu besleyeni hayatınıza alır, fazlalıklardan arınırsınız. Bu ruhsal bir dönüşümün en önemli aşamalarından biridir. İnançların dönüşümü ve yeni bir zihinsel esneklik. Bu ne demek? İnançlarınız sarsılmaz gibi göründüğünde bile dönüşebilir. Ruhsal uyanış sürecinde bir zamanlar kesin gözüyle baktığınız şeylerin yerini daha geniş ve esnek bir düşünce sistemi alır. Sabit fikirleriniz yerini daha akışkan, daha çok yönlü bir anlayışa bırakır. Artık her şeyin göreceli olduğunu, her bireyin kendi yolunu bulduğunu hissedersiniz. Başkalarının inançlarına ve bakış açılarına karşı daha açık fikirli olursunuz. Farklılıkları kabullenmek ruhsal gelişim için yeni bir kapı açar. Artık doğru ya da yanlış yoktur. Her şey bir deneyim, her şey bir öğrenme fırsatıdır. Bu zihinsel esneklik evrenin size sunduğu bir armağandır. Sizi özgürleştirir ve ruhunuzun gelişimine büyük bir katkı sağlar. Zaman ve mekan algısının derinleşmesi. Bir başka işaret ise zamanın ve mekanın artık eskisi gibi hissedilmemesidir. Eskiden saatler, günler, aylar sizin için belirli bir döngüde ilerlerken şimdi bu algı yavaş yavaş çözülmeye başlar. Zaman sizin için eskisi kadar somut bir gerçeklik değildir. Bazen bir an içinde kaybolduğunuzu hissedersiniz, bazen bir gün için göz açıp kapayana kadar o gün geçip gider. Geçmişe ve geleceğe olan takıntılarınız zayıflar. Artık sadece şimdiki anın gerçek olduğunu hissetmeye başlarsınız. Bu an içinde olmanın ne kadar değerli olduğunu keşfederken anın büyüsünü yaşamaya başlarsınız. Zamanın size sunduğu yanılsamadan özgürleşmek ruhsal aydınlanmanın en belirgin işaretlerinden biridir. Anda kalmak aslında. Eğer anda kalmayı başarabilirseniz, geçmişi çok fazla düşünmezseniz, geleceği çok fazla düşünmezseniz ruhsal olarak bir şeylere hazırsınız demektir. Şimdi insanlara bunu söylemek kolay bir şey. Bunu söylerken aslında kolaymış gibi gözüküyor. Özellikle insanların o kadar çok geçmiş takıntısı var ki sanki bir şeyleri değiştirebileceğini düşünüyor bazı kişiler. Eğer geçmişle alakalı takıntılarınız varsa özellikle arkadaşlar, ruhsal aydınlanmanız sizler için çok daha zor. Geçmişten birini bekliyorsanız, geçmişe sürekli dönüp bakıyorsanız ya da olmayacak bir şey için geçmişten medet umuyorsanız kısacası, maalesef ki bu ruhsal aydınlanmanızı etkileyen en büyük faktörlerden biri. Yani olumsuz anlamda etkileyen tabii ki bu arada.
Dolayısıyla anda kalmak, yani olayların gidişatına bırakmak, bir şeyleri, geçmişe dair bir şeyleri özellikle takıntı yapmamak ve uzun vadeli gelecekle alakalı anksiyete <laughs> sahibi olmamak, bunlar en önemli parçalar. Bazıları için bu çok zor. Evet, biliyorum. Fakat evren bize diyor ki akışta kal. Zaten evrende bir zaman döngüsü, bir zaman anlamı diye bir şey yok. Evrende akışta kalmak vardır. Dünyevi şartlar üzerinde maalesef tabii ki bunları yaşamak zorundayız. Ama benim demek istediğim, bunu minimuma indirebilirseniz veya hiçbir şekilde geçmişi veya geleceği düşünmemeye çalışıp anda kalabilirseniz emin olun ki hayatınızda çok daha mucizevi olaylar gerçekleşecektir. Evrensel birlik bilinci. Son işaret ise her şeyin birbiriyle bağlantılı olduğunu derinlemesine hissetmeye başlamanızdır ve bu çok güzel bir duygu. Bu sadece zihinsel bir farkındalık değildir. Tüm hücrelerinizle hissettiğiniz bir birlik duygusudur. Evrenin her zerresiyle bir olduğunuzu fark edersiniz. İnsanlarla, hayvanlarla, doğayla, tüm varlıklarla aynı kaynaktan geldiğinizi hissedersiniz. Bu birlik duygusu size derin bir huzur ve sevgi getirir. Artık yalnız olmadığınızı, büyük bir bütünün parçası olduğunuzu bilirsiniz. Bu his size büyük bir özgürlük verir. Çünkü her şeyin birbirine bağlı olduğunu bilmek sizi dünya üzerindeki tüm ayrılıklardan kurtarır. Evrenin bir parçası olmak, ruhsal uyanışın en derin ve en kutsal aşamasıdır. Eğer bu işaretleri yaşamaya başladıysanız ruhsal yolculuğunuzun önemli bir evresindesiniz. Bu süreç sizi kendinizle ve evrenle derin bir uyuma götürecek. Bu işaretler evrenin size sunduğu gizemli kapılardır. Her biri sizi daha derin bir içsel bilgelik yolculuğuna çıkarır. Unutmayın, bu yolculuk zaman alabilir ancak her adımda daha fazla büyüye tanıklık edeceksiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz ışıkla ve şifayla kalın. Bay bay.